Arkadaşlar Otolimit'ten hepinize merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Yine aldık elimize kamerayı, çekiyoruz. Ya siz ve on numara videolar çekiyorum. Yok minibüstür falandır filandır. Böyle enteresan. Ya kurban olduklarım, niye izlemiyorsunuz ya? Ulan, lan bu YouTube'un beni keşfetmesi için ne yapmam lazım ya? İkinci el piyasasıyla alakalı konuşmak istedim. Belli bir miktar para belirleyeceğiz. Sonra o belirlediğimiz paralara neler alabiliriz diye şöyle bir bakacağız beraber. Yani ben bakacağım, sonra siz bakacaksınız. <laughs> Videoyu izleyip de bana sakın küfür etmeyin. Aslına bakarsanız var ya, hiç çekmek istemiyorum bu videoyu. Çünkü benim de yani çok canım sıkılıyor. Tadım kaçıyor. Aklıma geldikçe moralim bozuluyor. Ya niye böyle falan isyan ediyorum yani. Çünkü öyle fiyatlara öyle arabalar var ki hoş değil yani. Gerçekten hoş değil. Şimdi bunlara bir bakalım. Şimdi benim belirlediğim fiyat yüz bin lirayla yüz yirmi bin lira arasında. Ama bu böyle kemik gibi yüz bin lira yüz yirmi bin lira olarak düşünmeyin. doksan bin liraya da olabilir. yüz otuz bin liraya da olabilir. Ben olsaydım ne alırdıma daha çok yöneleceğim. Benim alacağım arabalar belli yani. Kafamda benim iki tane, maksimum üç, üç tane model var. O üçünden birini alırım muhtemelen. yüz yüz yirmi bandına Focus bulabilirsiniz ki yani Focus güzel arabadır. Ee, tabii bu bahsettiğim Focus gidip de iki bin on üç iki bin on dört değil yani onlara muhtemelen böyle yüz kırka falan çıkmanız gerekir. yüz yirmiye böyle temiz de bulursunuz. En azından alınabilir e, profilde de bulursunuz. iki bin on iki bin on bir Focus güzel de arabadır. Yol tutuşu, yol tutuşu çok güzeldir. Ondan sonra bence dışarıdan baktığın zaman da böyle bir karakteri olan, aynı zamanda sürüş karakteri de olan bir araba. Yani ben Focus'u bir düşünürdüm. Ama benim tercihim Focus değil. <laughs> Ben tercihimi en son söyleyeceğim. Arkadaşlar Astra H. Astra H'ı yüz yüz yirmi arasına temiz bir tane Astra alayım diyorsan Astra H al. Astra H da gerçekten bak şasi olarak falan çok güzel, dengeli bir arabadır. Çok da böyle sorunlu bir araba değildir. Alıp kullanırsın yani gayet güzel bir şekilde. Diyorsan ki birazcık daha hani böyle yıkık olsun falan diyorsan yüz yirmilere falan çıkacaksın. Astra J alacaksın. Orada yani böyle mükemmel çok düzgün bir araba bulabilir misin bilmiyorum. yüz yirmiye Astra J olarak. Ama H kesinlikle bulursun yani, onu söyleyeyim. H'ı da severim ben. H güzel arabadır gerçekten. Ya baktığın zaman bu arabaların hiçbir tanesi şu anda konuştuğumuz fiyatları hak etmiyor arkadaşlar. Kesinlikle hak etmiyor. Vallahi diyorum bak vicdanım sızlıyor ya. J'de öyle böyle bir tane J herhalde yüz yirmi, yüz yirmi beş falan, yüz otuz o aralara bir tane J bulursunuz diye düşünüyorum. J bak gerçekten güzel arabadır ha. Hani, e, ben mesela bak J'yi ciddi ciddi düşünürdüm. Buradan da Astra J videosuna gidebilirsiniz. Yukarıya kartı koydum ben şu anda. Ben J'yi çok beğenmiştim. Sınıfının, e, gereksinimlerini gerçekten sonuna kadar karşılıyor bence J. Honda Civic'ler var. Honda Civic şimdi F D altı kasa koduyla bilinen Genellikle günümüzde Apache'nin eline düşmüş, Varex egzoz takılmış, işte yere basılmış, jant yapılmış, o tat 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 diye geçen şu bir altı atmosferik yüz yirmi beş beygir, yüz yirmi beşlik üniteye sahip olan Honda Civic'ten bahsediyorum arkadaşlar. Bu iki bin yediden herhalde iki bin on iki bin on bire kadar gidiyor o kasa. Ben F D altıyı gerçekten seviyorum. Bu hani ortalığı yırta yırta geçen F D altıları bir köşeye bırakacak olursak ben F D altıyı seviyorum. Gerçekten alınıp binilebilir. Motorları sağlamdır. Uzun kilometreler kullanabilirsiniz. Birazcık yalıtımları zayıftır. Yalıtım konusunda biraz eksiği vardır. Yol sesi ve rüzgar sesini gerçekten alır ama genellikle zaten Japon arabaları bu şekildedir arkadaşlar. Yani Japon arabaları yalıtım konusunda birazcık zayıflardır ama motor konusunda gerçekten sağlamlardır. Böyle iki yüz bin kilometreler falan da öyle hani Honda motoru için çok bir şey değil. O yüzden F D altıyı da öneriyorum. Herhalde yüz yüz yirmi arasına güzel temiz bir tane F D altı şu anda bulunuyordur. Yani üstüne birazcık daha çıkıp bir üst model bir yeni kasasını da alabilirsin. Ama F D altı da işinizi görecektir yani bence. doksan yüz bandına mesela Toyota Corolla olabilir. Bu e, Toyota Corolla'nın iki bin dokuz iki bin on falan herhalde bulursunuz. E, o da bir dört dizelini alabilirsiniz. Tam bir aile otomobilidir. Yakıtı da öyle çok fazla değildir. Sen diyorsan ki abi F D altı benim için çok fazla böyle şey, genç işi kalıyor. Ya ben alacağım usul usul tın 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 gideceğim diyorsan, e çok da yani yakmasın. Ondan sonra L P G'li arabayı da sevmiyorum diyorsan bir dört dizel Corolla'yı da düşünebilirsin. Bak doksan yüz arasına Corolla bulunabilir. Yani benim tercihim olmazdı, o ayrı bir şey. Yaşım itibariyle yani bana biraz daha şey bir araba gibi geliyor. Lan oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Yine böyle yüz on yüz yirmilere bir altı dizel Accent Blue olabilir. Tam bir görev arabası. Gerçekten tam böyle sen diyorsan ki abi dizel olsun. Motoru da böyle zayıf olmasın yani. Bastığım zaman yürüsün. Uzun yolda falan gitsin diyorsan. Sedan olsun diyorsan. Ondan sonra çok da böyle yani piyasada bilinen bir araba e, Accent Blue. Öyle çok fazla da bir kronik problemi olduğu zannetmiyorum. bir altı C R D I motor. yüz otuz altı beygir. D C T şanzımanıyla çift kavrama rahat bir şanzıman. Bundaki bütün arabaları yazdım mı? Bakıyorum Accent Blue. Heh. Bak mesela Leon alabilirsin. Şimdi bunu alamazsın. Ee, yani bunu yüz yirmiye, bu iki bin on altı bir iki T S I. Her arabanın arttığı gibi bunların da piyasası artmış. Yani bu araba işte yüz kırktan başlıyor, iki yüz bine kadar satıyorlar yani bunu. Ama mesela M K ikisi, bak M K ikisi de yakışıklı araba. Gerçekten çok sportif. Ondan sonra benim hoşuma gidiyor yani M K iki. Ee, alacak olsam da mesela M K iki kesinlikle düşünürdüm. Zaten e, gerçek anlamda düşündüğüm arabalardan bir tanesi de M K iki olurdu benim. M K iki bir dört T S I F R M F R manuel şanzıman. Otomatiğe orada çok kaymazdım. Manuel düşünürdüm. Herhalde yüz yirmiye yani yüz on yüz yirmi arasına güzel bir tane M K iki Leon bulunabilir. Ona da bir bakın derim. Bir de arkadaşlar benim gerçekten bir aralar ciddi ciddi düşündüğüm, tabii o zamanlar fiyatı altmış bin lira falandı. Ciddi ciddi düşünüyordum yani, ulan bundan alayım ben.
Dizel olsun binelim falan filan diye. Hatta ben C sınıfı otomobil tavsiyelerinde de onu söyledim. Abi Cruze ya. iki sıfır dizel Cruze. Bak e, kesinlikle bir altı benzinlisine tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Alırsınız bir altı, bir altı benzinlisine, abi bu araba gitmiyor, çok yakıyor falan filan dersiniz. bir altı benzinlisinden bahsetmiyorum. iki bin dizel Cruze alacaksın abi, tamam mı? yüz altmış üç beygir. üç yüz küsür N M'de torku var. Düz vitesi kodum muydu yapıştırıyor. sekiz nokta üç mi sekiz nokta beş mi ne sıfır yüz e, saniyesi var. Cruze gerçekten kullandım. Çok fazla kullanma fırsatı buldum. Abi arabada bak mıh gibi. Böyle gram şey yok. Esneme, bükülme, efendime söyleyeyim, trim sesi, cart, curt hiç yok. Tamam belki malzeme kalitesi aşırı güzel değil. Bu direksiyon derisi genelde onların falan soyuluyor. Şuralar böyle file gibi bir şey kaplı ama elli altmış bin liraydı. Onun da böyle yüz yüz ona kadar çıkmış onların da piyasası. Bence o araba altmış bin lirayı köküne kadar hak ediyordu. Hatta ben seviniyordum. İyi lan diyordum. Bak ne güzel piyasası yok, keşfedilmemiş. Biz bunu alalım güzel güzel binelim diye düşünüyordum. Ama şimdi olmuş mesela yüz yüz on. Ha bu piyasa şartlarında o araba yine yüz yüz on eder yani. Bu piyasa şartlarında diyorum. Yoksa hiçbirisi etmez. Eyvallah ama iki sıfır dizel Cruze bak düşünebilirsiniz. Ona var ya bir de yazılım yapıyorlar. Köpek gibi gidiyor o araba. Konforuna kefilim. Konforlu bir araba. Yanlış hatırlamıyorsam e, H'ın şasisini kullanıyor diye biliyorum ben ama Astra H'ın, ona isterseniz siz bir bakın. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Şasi olarak H'ınkini kullanıyor diyor biliyorum. Opel'le zaten çok fazla ortak yanları var biliyorsunuzdur. Bu videodan bu kadardı. Kusura bakmayın, sad story. Piyasa bu şekilde. Bakayım, ben buraya not almıştım. Unuttuğum başka araba varsa söyleyeyim. Yani hepsini söylemişim. Hepsine bir bakın derim. Araba ihtiyacınız varsa. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar.